Merhaba arkadaşlar, ben Melik. Bugün sizlerle Jenna hakkında gerçek olaylarını hak- anlatacağım. Yani Jenna hacker olup olmadığını size açıklayacağım. Nasıl açıklayacağım? Tabii ki de bu profile bakarak açıklamaya çalışacağım. Yani Jenna aslında hacker olmadığını, sahtekar demeyelim de yalancı da demeyelim bunlar. Jenna hacker var ya, aslında gerçek hacker değil. Küçük çocukları korkutmak amacıyla, bir de prim kasmak amacıyla yapılmıştır. Yani bu bir prim. Roblox'u ve herkesi banlattıramaz. Gerçek hacker olsaydı o zaman kendini meşhur etmezdi yani. Ya da prim küçük çocukları korkutmazdı yani. Ha, bir de bir de söylentiler var. Bu hacker sadece bütün kızları, kız karakteri olan kişileri hacklemeye çalışacak. Yani banlattırmaya çalışacak. Aslında o da yalan. Uydurulmuş bir yalan. Bir de burada content deleted diyor ya. Aslında yedi, yedi, yedi sekiz Şubat diyor yani. Böyle Şubat nereden çıktı Allah aşkına ya. O da Şubat falan yazmıyor. Şu anda yedi sekiz de yazmıyor çünkü content deleted. Öyle bir şey yazmıyor. Siz ne, nereden uydurdunuz ya? AGirlJennifer kim ya? Kim? Tanıyalım ya. Kim aslında? İşte burada kanalların linki var. Bir yerlere gidiyor işte. Bir sürü YouTuber bu tarz videolarını, içeriklerini çekmiş durumdalar. Size gösterirsem bir ihtimalle telif yerim ama bir göstereyim size. Evet arkadaşlar. Bütün YouTuber'lar bu tarz videoları çekmiş durumda. O yüzden Jenna gerçek değil yani. Jenna gerçek de hacker gerçek değil. Çünkü burada arkadaş listesine bakarsak bu ikisi bir de bu, bunlar e, gerçek ama bunlar e, kendisi oluşturmuş bir üç hesap yani. üç hesap kendisi oluşturmuş yani. Bu karakter tarafından oluşturmuş bir hesap. Şimdi kastırmak için öyle bir şey yapıyor. Bir de kendi oyunu da var. Onu da bir bakalım. İşte bu AGirlJennifer oyunu var ya. Neden popüler biliyor musunuz? Çok prim kastığı için popüler. Gördüğünüz gibi e, on bin K beğeni falan var. Gördüğünüz gibi. dokuz arkadaş ve iki yüz doksan dokuz bin takipçisi var. Bunlar neden böyle bir şey yapılıyor bilmiyorum ama yapılıyor işte. Arkadaşlar sakin olabilirsiniz. Bu hacker sizi banlamayacak. Benim Roblox karakterim kadın olduğu için, yani kız olduğu için banlandıramadı. Neden beni banlamadı ki? Ne oldu? Korktun mu? Neyse ne diyorum ya. Ne oldu la? Eğer bu tarz videoları beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.